Basketbolun Türkiye'de yeni olduğunu düşünüyorsan, bir daha düşün. Osmanlı döneminden beri İstanbul'da potaya girip çıkıyor. Hazır ol, son saniye basketi gibi bir tarih geliyor. Şunu hayal et. Yıl bin dokuz yüz dört, İstanbul. Bir grup Robert Koleji öğrencisi, Türkiye'nin ilk basketbol takımını kuruyor. Nasıl mı? Amerikalı öğretmenler bu çılgın yeni oyunu şehre getiriyor. Ama dur, bin dokuz yüz on üçte kulüp ateşi yükseliyor. Fenerbahçe Türkiye'nin ilk kulüp takımını kuruyor. Hızlıca bin dokuz yüz yirmi bire geliyoruz ve sahaları aydınlatan ilk resmi basketbol maçları oynanıyor. Yani bir dahaki sefere bir maç izlediğinde, unutma. Türk basketbolunun kökleri düşündüğünden daha derin, yüz yirmi yıldan fazla smaç basmış. Abone ol tuşuna bas ve spor tarihini birlikte kovalayalım.